Selam arkadaşlar, kanalıma, yoluma ve yolculuğuma hoş geldiniz. Bugün size Kabak'tan bahsedeceğim. Kabak Koyu Fethiye'de Ölüdeniz'e yaklaşık 40 dakika mesafede bir koy. Orada 10-12 gün kadar vakit geçirme fırsatı yakaladım. Kaldığım süreçte neler yaşadığımı, orada neler yapılabilir, nerelere gidilir, neler yaşanır onlardan bahsetmek istiyorum. İnanılmaz güzel zamanlar, inanılmaz güzel anlar, inanılmaz güzel insanlar gördüm. Bunları bir videoya ne kadar sığdırabilirim bilmiyorum. Ama elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Umarım video hoşunuza gider.
Bunu repost falan edebiliyor muyduk ya? Edebiliyoruz herhalde, değil mi?
Hı?
Hı?
Öncelikle ulaşımdan bahsedeyim. Kabak Koyu Fethiye'de yer alıyor. Ölüdeniz'e yaklaşık 40 dakika mesafede araçla. Araçla bir yere kadar giriyorsunuz. Bir yerden sonra aracınızı park etmeniz gerekiyor veya araçla ulaşım bir yere kadar. İster yürüyerek isterseniz aşağıya giden özel servislerle ulaşımı tam sahil kenarına kadar sağlayabilirsiniz. Konaklama için vadide çok fazlasıyla özel kamping işletmeleri var. O yüzden sahile veya herhangi bir yere serbest bir şekilde kamp atmanıza, çadır kurmanıza izin verilmiyor. Kampinglerde işletmeler size bungalov veya çadır veriyor. Genelde birçok işletme sabah kahvaltı ve akşam yemeği dahil şeklinde. Fiyatları değişiyor. Gitmek istediğinizde araştırıp herhangi bir işletmeyle görüşüp kendinize göre yer bulabilirsiniz. Yani Kabak'ta yapılacaklar konusunda ilk sırada Aladere Şelaleleri var. Aladere Şelalelerine bir kısa bir de uzun yol var. Kısa yol biraz tehlikeli ama eğlenceli. Kanyonun içinden gidiyorsunuz, sularla boğuşuyorsunuz, yeri geliyor uçurumun kenarlarından atlıyorsunuz falan. Burası tehlikeli yer. Bayağı yüksek.
Direksiyon tutman lazım bir elinde. Diğer elinle.
Tek tehlike burada. Başka bir sorun yokmuş zaten.
Alan yeri. Gel. Bir dakika. Gel.
Diğer taraf neresi kanka?
Mağaranın içinde şelale var ve oradan geçiyoruz. Baya maceralı bir yol oldu.
Yani. İyi ki zorlu yerler gelmişiz ya.
Çok iyi ya. Yol çok güzel.
Yani
Yolu herkes çıplak yürüyor yalnız.
daha şey gibi.
<laughs>
Evet.
Geldik ya. Sıkıntı var biraz.
Nasıl başladık, nasıl bitiriyoruz?
Ben şunu atlayacağım.
Uzun yolda da güvenli ama çok bir olay yok. Orman içinden şelaleye varabiliyorsunuz. Sahilden 1-1,5 saat arası mesafesi var şelalenin. Ben kısa yoldan gidip uzun yoldan dönmeyi tercih ettim. Benim için iki yolda anlamlı oldu. Eğer kendinize güveniniz varsa siz de kısa yolu giderken dönerken de uzun yolu tercih edebilirsiniz. Hatta uzun yoldan dönerken dönüş yolunda veya uzun yoldan gidecekseniz yol üzerinde Tersi Fena diye bir taş var. Orada insanları görürsünüz veya sorduğunuzda zaten size gösterirler. Taşın adı Tersi Fena. Kayaya uzanıp vadiye baktığınızda böyle tersten manzara çok fena oluyor. Cidden adının anlamı yani tersi fena bir taş. Kabak Vadisi'ni tamamen tersten görüyorsun. Bütün dünya ters düz oluyor. İnanılmaz böyle değişik bir görüntü sahip oluyor. Onu da nasıl keşfetmişler hiç bilmiyorum. İkinci olarak sahilin hemen sol tarafında mağara var. Mağaraya isterseniz yürüyerek, isterseniz yüzerek ulaşabiliyorsunuz. Ben yürümüştüm ama yüzerek veya kano kiralayarak ulaşabilirsiniz. Yaklaşık 10 dakika, hem yürüyerek hem yüzerek bir 10-15 dakika kadar sürüyor. Mağaranın içi çok güzel, değişik bir atmosferi var. Mağaranın içine denizden dalıp kayaların altından mağaraya çıkabiliyorsunuz. Ama Yine bu konuda da kendinize güveniniz yoksa, bu konuda deneyimli değilseniz tavsiye etmem. Kayaların sırtınızı kesebilme ihtimali var. Ama normal dışarıdan yürüyerek veya yüzerek yine aynı şekilde mağaranın içine girebiliyorsunuz zaten. İçeride güzel bir atmosfer var. Üçüncü olarak mutlaka ama mutlaka her gün batımında, her gün doğumunda ve gece karanlık bastığında gökyüzünü, galaksiyi, Samanyolu'nu, gezegenleri görebilirsiniz. Ben hayatımda ilk defa Kabak Koyu'nda Jüpiter'in yansımasını denizde gördüm. İnanılmaz berrak bir görüntü var. Çünkü Kabak Koyu'nun çevresinde çok büyük yerleşim yerleri olmadığı için ışık kesmediğinden dolayı her şeyi görebiliyorsunuz. Yeri geldi ben güneşi batırdım, ayı doğurdum. Ay battı, Mars geldi. Jüpiter ve Satürn oradaydı. Galaksi, Samanyolu hepsini görebiliyorsunuz. O açıdan Kabak Koyu gittiğinizde geceleri yıldızları ve gökyüzünü izlemek için çok güzel noktalardan birisi. Son tavsiyem olarak da kano kiralayıp gün batımında biraz açılarak suyun içinde, denizin üzerinde güneşi denize batırabiliyorsunuz. O da ayrıca çok güzel bir deneyimdi. Hatta kano deneyiminde bana Derya diye yine Kabak'ta tanıştığım bir arkadaşım eşlik etti. Yeah! <laughs> Kabak'taki asıl olay oradayken tanıştığım insanlar ve arkadaşlıklar oldu. Güzel insanlardı ve onlarla bu seyahatimi geçirmek benim için çok güzel bir olaydı. Bu arkadaşlarım bazılarından size özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü onlar da benim gibi gezgin ve dünyayı gezme görme yoluna baş koymuş arkadaşlar. Dağ dağa kavuşmaz ama gezgin gezgine kavuşurmuş. Birincisi çok tesadüfi bir şekilde Kabak'taki ikinci veya üçüncü günümde Furkan Göcet'le denk geldi. Orada onunla karşılaşmak benim için çok güzel bir olaydı. Çünkü Instagram üzerinden sürekli takipleşiyorduk ama tanışma fırsatımız olmamıştı. Kendisi de benim gibi tek yön uçak biletiyle Asya'ya uzun soluklu bir seyahate çıktı. Hemen ardından birkaç gün sonra Çağatay ve Mert'le tanıştım. Onlar da aynı şekilde gezginler. 50'den fazla ülke gezmişler. Hatta en son Covid'den dolayı Hindistan'da mahsur kaldılar 7 ay kadar. Hindistan'dan yeni döndüler. Dönüş yollarında Kabak'ta onlarla denk gelmek de gerçekten çok güzeldi benim için. Arkadaşların YouTube kanallarına ve Instagram sayfalarına ulaşıp bir göz atabilirsiniz. Bugün yine kanoyla açılacağız. Dur bakalım.
Sürüyoruz.
Şimdi görevimiz ki kanoya gideceğiz. Küreği alacağız. Sonra iki kişi kürekle devam edeceğiz. Yardım edeyim mi şöyle? <laughs>
Etmesen ne olur ya. Bunu en son Varanasi'de yapmıştım ya.
Şeyde, nehirde mi?
Aynen. Ölü yakma seremonisine doğru yaklaşıyorum.
O şey Ganj Nehri'nin üzerinde mi yapmışsın kanoyu?
Aynen.
Wow. Öyleyken böyle işte. Çok güzel bir kabak deneyimi yaşadım. Dolu doluydu her günüm. Dolu dolu insanlarla tanıştım. Dolu dolu güzel vakitler geçirdim. Bunları da size paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenip yorumlar atarak bana ve seyahatlerime destek olabilirsiniz. Daha fazla video gelmesi için bu desteklerinize ihtiyacım var. Bir sonraki veya diğer videolarımda görüşürüz umarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.
İzmarit poşeti.
Wow.
Su yani. Üstü kapalı su. Olayı o.
Oh, kabak. Kabak ya.
Yürü be.
Nazar değdirdin kızla Furkan.
Gezginlerin kraliçesi. Oho.